Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber seçtiğimiz, gözümüz kapalı seçtiğimiz boyalarımızla ne yapacağız?
Resim yapacağız.
Hadi sizleri daha fazla bekletmeden videomuza geçelim. Ben seçiyorum. Hemen gözümü kapatıyorum. Zümra karıştırıyor musun?
Evet.
Tamam, karıştırman çok uzun sürmesin. Hemen. Tamam, hadi bu kadar.
Hepsini dizeyim şöyle.
Tamam, yeter hadi. Seçeyim mi?
Seç.
Bu. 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 Ve bu.
Tamam, seçtim.
Ay. <laughs> Ben de bunu, bunları seçmişim.
Zaten bunları seçeceğim ben de artık.
Şimdi Zümra'nın gözünü kapatıyoruz. Evet, Zümra seçiyor. Şimdi ben karıştırıyorum. Zümra kapat. Evet. Dört tane seçiyorsun.
Bu, bu,
Oo. Oo.
bu, bu.
Tamam, bitti bu kadar. Arkadaşlar şimdi bu seçtiğimiz renklerden yararlanarak bir resim çizelim. Hadi başlıyoruz.
Birbirimize bakmayalım.
Zümra bu arada biliyor musun? Birbirimizin resmini tamamlayacağız.
Komik bir şeyler değil.
Yer değiştir. Yer değiştir.
Saçma bir şey oldu ama ben öyle yapmaya çalıştım. Öyle bir şey.
Yer değiştir. Yer değiştir. Çok hızlı, çok hızlı.
<laughs> Bu ne abla?
<laughs> Bilmiyorum.
Çöp adam mı?
Yer değiştir.
Orada, oraya bir tane bir şey yapacaktım ben.
Ne yapacaktım acaba ben? Ev yapıyorum.
Ev yapacağım.
Yamuk.
Ev yapacaktım ben.
Tersten ev yapıyorum.
<laughs> Seninkine tavşanı dönüş.
Yer değiştir. Koş koş. Şimdi boyamaya geçelim. Hızlı boyamaya, boyamaya. Boyamaya geç, boyamaya. Hayır. Zümra boyamaya geçmen gerekiyor. Hadi.
Hemen boyama geçerim.
Hızlı boya ama güzel. Hızlı olmamız gerekiyor. Yer değiştir.
Zaman daralıyor.
Yer değiştir. Çok eğlenceli ya. Zümra sen buraya ne çizdin?
Ya oraya işte çimen çizdim.
<laughs>
Bir şey olmaz.
Bakalım hangimizin resmi daha güzel olacak.
Vallahi senin resmin daha güzel olabilir.
E ben ne yapacağımı unuttum. Bulutları hangi renge boyasam acaba? Gün batımı.
Mavi tabii ki de mavi.
Mavi yok.
Ha. Mavi yok mu? Neyse.
Yer değiştir koş. <laughs> Zümra.
Ayakta boyayacağım. <laughs>
Turuncu. Zümra sen niye ağacı? Ben ağaç çizmiştim. Göz. Göz çizmişsin.
Ya abla ben oraya şey çizecektim. Adam.
Yer değiştir koş koş.
Ya bir türlü bir şeye varamadım. Çınar ağacı mı çizdim? Aa, kahverengili devam edeyim. Ama niye sen pencereleri boyadın?
Boyamayacak mıydık?
Boyamayacağım ki.
Neyse hadi hızlı hızlı. Zaman daralıyor değil mi Zümra? Bu sefer sen yer değiştir dersin.
Evet. Yer değiştir. Koş koş koş.
Ay karalama gibi oldu ya.
Evet, karalama gibi oldu.
Ben şunun gözünü mor boyayayım.
Mor bir göz. Mor hiç görmedim. Pembe göz olsaydı.
Pembe mi?
Evet.
Yer değiştir. Sen resmi ne yaptın?
En son ben top tabii.
Galiba ayağını boyadım.
Ha. Ayağını boyamadım. Çatıyı boyuyordum.
Tamam. Ay çatıyı yeşile boyadım.
Bir şey olmaz, renkli olsun.
Yer değiştir.
On, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
Hızlı mı boyayalım? Ya sakın. Hayır. Ya bunun kalemi çok
Bitti, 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 bitti. Eller yukarı, eller yukarı.
Tamam şimdi resimlerimizi anlatalım. Arkadaşlar şimdi ise birbirimizin resimlerinde tahminde bulunacağız.
Hadi başlayalım.
Zümracığım sen benim resmimde tahminde bulunmanı tutuyorum.
Bulutları çizmişsin, güneş çizmişsin, kalp çizmişsin. Bunu anlamadım. Ben top çizmişsin galiba. Ben de etrafına süsler çizdim. Herhalde bu konuşan bir <laughs> ağaç. Bu da ev. Böyle.
Şimdi ise ben Zümra'nın resminde tahminde bulunacağım. Burada Zümra bulut çizmiş. Güneş, yani gökyüzünde bulutlar ve güneş var. Burada bir tane çocuk çizmeye çalışmış. Burada da bir çocuk var. Burada adını yapmış. Burada çimenleri yeşile boyamış. Burada çatıyı yapmış. Biraz kırık olmuş. Onun dışında kalp çizmiş ve ben gayet beğendim.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar tekrar ediyoruz. Kanalımıza abone olmayı ve
Like atmayı unutmayın.
unutmayın.